Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün tüm terazi burçları için Şubat ayına özel bir kahve falı bakımı gerçekleştiriyorum. Hepinize güzel bir Şubat ayı dilerim. Hemen bakalım sizleri neler bekliyor. Şöyle hemen fincanınızı göstereyim. Arkadaşlar bazen eğitimden ya da aşktan bahsettiğimde iş yok mu, işten bahsedince aşk yok mu deniyor. Ben herkes için bakıyorum. Siz kendiniz için olanları lütfen alınız diyorum. Hemen şuradan bir başlayalım. Şurada çok güzel bir kartalınız var. Resmen kanatlarını açmış. Size ciddi, hem sizi hem ailenizi ilgilendiren ve hani bu haberi aldığınızda da böyle yakın çevrenize duyurmak isteyeceğini bir haber aslında geliyor. Bu gelecek olan haber sanki sizin kendinizce yaptığınız bir girişim, böyle ailenize ya da arkadaşlarınıza hani söylemediğiniz ama kendiniz böyle yaptığınız bir başvuru sonucu olabilir. Böyle bir şeylere kayıt olmuşsunuz da oradan gelen, ya işte ben şöyle bir yere başvurmuştum, şöyle bir yerle konuşmuştum, işte oradan haber geldi gibi mutluluk veren ve ciddi bir haber aslında. Hani belki de olursa diye konuştuğunuz bir insan, olursa diye başvuru yaptığınız bir yerlerden aslında da geri dönüş yapılması sizi ve etrafınızdaki insanları mutlu ediyor. Yalnız sizi bu mutlu eden habere adında soyadında E harfi bulunan ve hemen böyle eleştiriye çok müsait bir kişi var. Dediğim gibi adında soyadında E harfi var. E, Z, N, pardon şurada var. E, Z, N, F harflerinden en az iki tanesi olan bir kişi böyle hemen her şeyi çok böyle eleştireyim. Bunun hakkında mutlaka konuşmam lazım. Hani susayım birazcık, çenemi tutayım. E, huyu olmayan bir kişiden bu e, girişiminiz aşk da olabilir, iş olabilir, ev alma, ev satma ya da bir boşanmadan tutun da evlenme girişiminiz de olabilir. Gereksiz bir şekilde şuradaki kişi sanki böyle ağızlarını, ağzını daha doğrusu şöyle kartalınıza doğru, bu güzel haberinize doğru uzatmış, böyle çan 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 konuşuyor olarak görünüyor. Ne kadar umursarsınız bilmiyorum ama yani şurada göstereyim. Köpek balığı gibi çıkmış alt tarafı, yani art niyetli bir insan var. O yüzden buradaki uyarınız şöyle, hani Şubat ayında böyle oltanıza takılan diyeyim, oltanıza takılan güzel haberleri sadece böyle benim hakkımda kötü bir şey söylemeyecek, bu harfleri barındırmayan ya da barındırsa da beni eleştirmeye, yermeye çalışmayacak ya da böyle sürekli kıyas yapmayacak dediğiniz insanlarla paylaşmanız daha doğru olur. Hani çok böyle fikirlerinizi, olan güzellikleri etrafa çok yaymamaya çalışmanız kıymetli olacaktır. Ama şuradaki kartalınız gerçekten çok çok temiz görünüyor. Şimdi çok güzel bir F harfiniz çıkmış. Bu F harfi hemen bir telefonun hemen arkasında kalıyor. Ve e, adında soyadında F Y harfi olan bir kişiden kağıtlar, mesajlaşmalar, paralar, başvurularınız, yine dediğim gibi mailleriniz, Bu internet üzerindeki mesajlaşmalarınız da olabilir. Kurum içi çeşitli yazışmalarınız da olabilir bu arada. Hani kağıt dediğimde aklınıza paradan tutun da böyle girdiğiniz sınavlara kadar her şey gelebilir. Bu tamamen yaşantınıza bağlı olarak değişiyor. Bununla ilgili ikili ilişkileriniz çok çok kuvvetli olacak ve hani hem ister işvereniniz olsun, ister eş partner, ex partner olsun, ailenizle olsun, ikili ilişkilerde sürekli kağıtlarla alakalı konuşuyorsunuz. Bu kadar kağıdın çıkması, şöyle göstereyim. Bu kadar kağıdın çıkması aldığınız bir telefon sonucunda çok güzel bir kağıdın arkasından geleceğini ve kağıtların, bu temiz kağıtların daha büyük kağıtlar, yani elinize geçen bir şansın daha büyük şanslar getireceğinden bahsedebilirim. Hatta bu şansla alakalı yer, yön, yol değişimi ya da gitmekte olduğunuz bir okuldan başka bir okula geçiş, yaşadığınız yerden başka bir yere geçme, planlarınızı hatta değiştirme, yatırımlarınız varsa bu yatırımlarınızı değiştirme gibi gerçekten ciddi anlamda büyük büyük değişikliklere gidiyorsunuz. Şöyle baktığınızda inanılmaz derecede çok çok fazla kağıdınız var. Hani kağıtlarınız teker teker budur şudur demek doğru değil. Çünkü herkesin bireysel ama çok fazla Şubat ayı sizlere telefon, aramalar, işte bunlar vergiler dahi olsa yine de kağıtları, mesajları, avukatlarınız, varsa muhasebecileriniz, hani onlarla çeşitli görüşmelerinizi bile yine barındırıyor. Artı sağlık konusunda birazcık söylemek gerekirse göz çıkmış. Bu sizin bireysel anlamdaki bir göz olarak söyleyebilirim. Göz, göbek kısmınız artı sanki bir stres yapma kaynaklı böyle derisel ya da böyle hani kalp tarafınızda hani böyle hafiften öf içime öküz oturdu gibi deriz ya. Öyle hafiften bir sıkıntınız görünüyor ama onun haricinde herhangi bir sağlık sorunu ben e, hani genel anlamda görmedim. Hani sağlık sorununu da burada çok söylemek istemezdim ama e, muhtemelen ya telefona ya bilgisayara ya da derslerinize belki de çok fazla odaklandığınız için, belki örgü örüyorsunuz, ona çok fazla odaklandığınız için gözlerinizde kızarmalar, yanmalar, batmalar ve benzeri göz rahatsızlıklarınız olabilir. Ve dediğim gibi hani böyle deri gibi, deri döküntüsü gibi mesela ben kendimden göstereyim. İşte stres olabilir, bir şey olabilir. Hani herhangi bir derisel rahatsızlık bile yaşama ihtimaliniz var. Herhalde çok streslisiniz. Çünkü bakın sürekli kağıtlar, belki telefonda konuşmayı çok sevmiyorsanız, böyle evraklar, kağıtlarla çok uğraşmayı sevmiyorsanız ama kendinizi de ister istemez evraklar, sürekli telefonlarda, kurumlardan böyle mutlaka dikkatli dinlemem gerekiyor dediğiniz bazı insanlar arayabilir ve bu konuşmalar sizi heyecanlandırabilir. Belki bir parça stres yapıyor olabilirsiniz. Bu sebeple de işte vücudun bazı yerlerinde işte böyle stresler vuruyor ya. Ben açıkçası öyle bir şey gördüm. Hani onun dışında da hani varsa da Allah şifa versin diyorum. Hadi bakalım niyetinizi tutun.
Şimdi şurada bir tane aslan var. Aslanın arkasında da resmen bıyıklı bir papağan var. Papağan zaten çok konuşmak demektir. Bıyık da bunları biraz gizlemekten bahsediyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Şubat ayı içerisinde dediğim gibi çok fazla telefonlar olacağı için stresli olabilirsiniz. İster istemez dalgın olabilirsiniz. O yüzden çevrenizdeki telefonlara, aramalara, böyle bir anlık kandırılmalara, bir kağıdı ya da bir şeyi yanlış anladığınız için, yani o anda aklınıza belki yanlış konumlandığı için o konular, bir şeyleri yanlış ya da eksik yapabilirsiniz. Bu da şu anlama geliyor. Birincisi, konuşan insanların ne demek istediğini tam olarak anlamak gerekiyor. Telefonu kapattıktan sonra ay öyle miydi, ay böyle miydi dememek için belki de notlarınızı iyi tutmanız gerekiyor. İşte bir numara vermişti, acaba ne söylemişti diye belki sürekli kağıt bulundurmanız gerektiğinden bahsediyor. Bu birincisi. İkinci olarak da etrafınızdaki insanlar e, yanlış e, belki paralar söyleyebilir. Konuyla alakalı fiyat bilgisi, tarih bilgisi öğrenmek istediğinizde bunlar size yanlış lanse edilebilir. Hani bunlarla ilgili iyice araştırmalarınızı yapmanız gerekiyor. Etrafınız zaten e, böyle sizi yemeye çalışan, yalan ve yanlış konuşan, yanlış anlamanızı isteyen ve tabiri caizse terse düşmenizi isteyen çok fazla insan var. Şimdi şurada çok güzel bir ayak var. Hemen dibinde de gerçekten ciddi görünen bir kravat. Şurada bir N harfi, şurada ters bir F harfi. Şurada iki büklüm olan bir kişi, bu stresten dolayı sizlerin olduğunu ben görüyorum. Şurada da korumakta olduğunuz iki üç kişi kadar insan var. Bunlar aileden de olabilir. İşte partneriniz artı çocuklarınız. Hani bu şekilde de olabilir. Koruduğunuz ilk üç kişiyi düşünün aklınızda. Şimdi şöyle söyleyeyim bakalım. F harfinin içerisinde, ters F harfinin içerisinde bir ter, bir de normal F harfi var. Şöyle zamanında yardımına koştuğunuz bir insan. Adında soyadında da N harfi var. Bugün için, yani Şubat ayı için sizden gelip yardım isteyebilir ama yardımınıza zamanında hiçbir şekilde işte teşekkür ederim bile dememiş. Yardım etmek zorundaymışsınız. Zaten siz bu iyiliği ona yapmak zorundaymışsınız. Bu sizin mecburiyetiniz gibi davranmış olan, işte aşkta olur, işte olur, akrabalıkta olur. Bu şekildeki bir insan, yani iyi niyetten yaptığınız bir şeyler sizin üzerinize yapışıp kalmış ve bu yüzden de bu harfteki bir kişinin sizinle ilgili böyle bir devlet işi var. Şimdi bunun içinde bu gördüğünüz ayak, hani devlette işiniz var diye söylemiyorum.
e, böyle bir ayak yapıyor size. Hani buradaki mana aslında o. Size doğru bir yol yapıyor. Size doğru bir girişim yapıyor. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Siz daha önceden bir avukatlık geçmişiniz olabilir. Ee, belki belediyede çalışmış, işte bu kurumlarda işi olmuş. Belki boşandınız, belki evlendiniz. Nasıl oldu, nasıl etti? İşte vergi ödüyorsunuzdur, nasıl yaptın, nasıl ettin? Ee, şeklinde belki bir şeyleri sormak için sizden gene yardım talebinde bulunabilir. Hani ben yardım edersem iyi insan olur muyum? Tabii ki yardım güzel bir şey. Ama e, bu kişi sadece sizi işte kullan, kullandım, sordum, sorar atarım, sorarım, cevabımı alırım, bir daha da aramam, yani sağ ol, teşekkür ederim, bak bu durumumuz böyle oldu diye, hani senin sayende, senin yardımınla oldu diye bir geri dönüp de arayacak şekilde bir insan değil. Buna da dikkat etmeniz lazım. Özellikle de böyle şu tarafa doğru ve dışarıya hemen çıktığı için, dışarının hemen dış kısmında bulunduğu için özellikle de anne tarafındaki bir kişiyi, N harfi bazen M harfini gerektirebiliyor ister istemez. N, M harflerinden daha önce ailecek ya da bireysel yardım ettiğiniz bir insan bugün için tekrar sizi kullanmak adına bir aramada bulunabilir. Şuradan çok güzel bir gözyaşınız akmakta. Bu akmakta olan gözyaşınız hafiften kendisini göstermiş. Demek ki Şubat ayında bazı başlangıçlar kendisini gösteriyor diyebiliriz. Hadi bakalım, niyetinizi tutun. Şöyle birazcık biz kendisine destek çıkalım. Şimdi bu şekilde akmadığında aa akmıyor demeyiniz. Çünkü şöyle, Şubat ayı genel anlamda bir zaten başlangıç, dediğim gibi ay elime bulaştı. Neyse önemli değil. Şubat ayı genel anlamıyla zaten bir başlangıç aslında. Hani bir şeye ben başladım, Şubat ayının sonunda zengin olacağım. İşte Şubat'ta aşka başladım, Şubat'ın sonunda evleneceğim. Hani böyle bir sonuç zaten hiçbir zaman beklemek çok doğru olmaz. Bununla alakalı dileğin zenginlikse, dileğin gönül ya da aşk zenginliği ise bununla alakalı sen zaten şimdiden tanışacağın insanlarla tanışmaya başlayabilirsin. Nasıl yapacaksan onu öğrenmeye başlayabilirsin. Ev mi alacaksın? İlk birikimini bu ay yapabilirsin. Bir kısım biriktirebilirsin. Hani bunun gibi çeşitli başlangıçların aslında zamanı Şubat ayı. Dili öğreneceğim. Dili öğrenmeye başlarsın ama bir ayda bu kadar kısa bir sürede dili öğrenip hatmetmen, sökmen zaten mümkün değil. Heh, buraya geldiğinde ancak onu yapabilirsin. Bu da hani bu tarz konularda bir başlangıç anlatıyor sizler adına. Şöyle bir baktığımda ikili ilişkilerde dediğim gibi desteklendiğiniz bir dönem ama konuşmakta sanki bir zorlanmanız var. Dediğim gibi telefonlarda ya da birebir e, böyle devletteki kişilerle ya da önemli diyebileceğim işte öğretmendir, böyle müdürdür ya da hastanedir. Hani bir yerden aradıklarında böyle heyecanlanma gibi durumlarınız varsa lütfen sakin olun. Çünkü destekleyen insanlarınız var. Hani işiniz nedir, gücünüz nedir ya da ne yapmak için aradığınızı bilemem. Ama hani batma çıkma için değil, bilgi alma amaçlı ya da gönderdiğiniz bir şeye geri dönüş alma amaçlı bir aranmanız var. Ve ben bunun sonucunda gayet güzel görüyorum. Hani bu konuda da Bir sıkıntı yok. Almak istediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz bir şey için aranıyor olabilirsiniz. Demek ki bazı cevaplar sizler için gelmeye başlıyor. Bakın hafiften de bir topuklu ayakkabınız var. Demek ki e, böyle özgüven gibi sıkıntı yaşadığınız konular varsa bunları da aşmanız için aslında bir dönem sizleri bekliyor diyebilirim sevgili terazi burçları. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.